Merhaba. Katlı sorulardan bir tanesi daha. Kerem Beyza'dan 4 yaş büyüktür. Kerem'in yaşının iki katının 2 eksiği 20 ise Beyza kaç yaşındadır? Şuradan başlayacağım. Kerem'in yaşını şu anda biliyor muyum? Hayır. Ona kutu diyeceğim. Kerem'in yaşının iki katı. O zaman iki tane kutu değil mi? İki katının 2 eksiği 20 ise demiş. Bakınız. Kerem'in yaşına bir kutu dedim. İki katının dediği için iki tane kutu eksi 2 eşittir 20. Şimdi şurayı bilmiyorum. Önce burayı bir bütün olarak düşüneceğim. Çıkarma işleminde bunun adı nedir? Eksilen. Çıkan fark. Eksileni bulmak için çıkanla fark toplanır. O zaman eksileni bulmak için 2 ile 20'yi topladım. Ne oldu? 20 artı 2 eşittir 22. Nedir 22? 1, 2 tane kutu 22 ise bir tanesini bulmak için bu kutuların ikisi birbirinin aynısı olan iki sayı anlamına gelir. Bunu unutmayalım. Bir tanesini bulmak için 22'yi 2'ye bölmem gerekir. O ne yapar? 11. Demek ki Kerem 11 yaşındaymış. Beyza'dan 4 yaş büyüktür diyor. O zaman bu ne demek? Beyza Kerem'den 4 yaş küçüktür demek. Dolayısıyla Beyza 7 yaşındadır. Anlatabildim mi? Teşekkürler.